Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu ise son zamanlarda oldukça iyi işler almaya başladı. Bakın düşeni de arkadaşlar kırmış gibi gözüküyor. Şuradaki trendi en azından şöyle göstereyim. Gerçi bunlara biraz sonra değineceğiz, belki de değinmeyeceğiz ama bakın şöyle arkadaşlar düşeni de kırmış gibi gözüküyor. Hacim de gayet güzel. Bakın arkadaşlar ilk direncimiz şuradaki tepe noktasında gün içerisinde zorladı. Burada arkadaşlar eğer ki burada 31.70'in üzerine ciddi bir kapanış sağlarsa ki bugün 31.36'dan kapattı ve %3,16 artıda kapattı. Hacim böyle gelmeye devam ederse yeni zirveleri zorlama ihtimali var. Aşağıdaki desteğimiz 27.97, ondan sonraki aşağıda 25.30'da son köprüden önceki son çıkış arkadaşlar. Bunu da söyleyelim ve haberimize geçelim. Haber nedir ne değildir diye. Hemen ne diyor? 11 Temmuz 2025'te saat 16.37'de geldi kamuyu aydınlatma platformuna ki haber geldiğinde hisse bayağı bir sıçradı. Smart Güneş Enerjisi diye arkadaşlar yeni iş ilişkisi diye karşımıza çıkıyor. Haberi okuyalım. Hasılat ve karlılığa olumlu etki demişler. Şirketimizin %100 bağlı ortağı Smart Güneş Enerji Ekipmanları Pazarlama AŞ ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında 13 milyon 580 bin Amerikan doları. Bakın yaklaşık olarak da 543 milyon 200 bin Türk lirası yapıyor bunu. Depolamalı güneş enerjisi santrali ve enerji nakil hattı proje geliştirme ve anahtar teslim kurulum sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme bedelinin yarısı tutarında avans ödemesi bugün tarafımıza yapılmıştır. Hadi maşallah keş parayı almış arkadaşlar. Söz konusu proje geliştirme faaliyetlerimiz kapsamında şirketimiz tarafından geliştirilmiş olup projede Alea Entegre Üretim Tesisimize üretim yapılan yerli güneş hücreleri kullanılarak üretecek olan yerli güneş paneli kullanacaktır demiş arkadaşlar. Yani bir taşla iki kuş. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.